Yanaşsana sen de canım. Allah Allah. Tut ucundan. Aman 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 elin değmesin he. Birader de törlemiş burada.
İşte çekim başlamıştır.
Çekim başladı.
Vallahi kolay gelsin gelin.
Kelleciyi de beni de çek bakalım.
Sen he. He?
Aa, çek bakalım ben de. <laughs> Çek bakayım bu bebeği de çek bu bebeği.
Çekiyorum gelin vallahi seni de. Ana bu kim?
Ay bu, bu en son kuzay bu.
En son bu mu?
En küçük kuzay bu.
<laughs> En son kuzay bu mu?
Bu ilk kurbanı gören çocuk.
Aynen.
Kolay gelsin.
Sağ olun. İyi bayramlar.
Birader senin bu Ömer tutacak iyi bak. Et tarafını tutmuş. Akıllı bu.
Nasıl?
Hadi. Deri amcan olacak da var senin olacak.
Ömer salma, gevşetme.
Ha gayret maşallah. Birader öğret bunu bak güzelce.
Aksakallı. Benim abi.
Oo.